Ay! Oldu. Buzluğa koyup çıkarmam çok iyi olmuş. Yani bunlardan nasıl bir sonuç alacağım gerçekten bilmiyorum ama böyle alıp denemeyi çok istiyordum. Benim problemim gözaltı morluklarımda ama bu böyle şişliği azaltan bir şeyse benim işimi görmeyecek. Günaydın herkese. Ben şu anda bu videodan önce izlediğiniz videoyu <clears throat> editliyorum. 3 dakika içinde online dersim başlayacak dershanenin. Çok tatsız oluyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Böyle uykum gelsin diye böyle çabalasam bu kadar uykum gelmez. Ama bu videoyu öğretmenlerim izleyebilir. O yüzden <laughs> çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Aa! Dersim 14.50'deymiş. Nasıl yani? Nasıl yani? Bir dakika ya. Şu an ikinci ders 14.50'de başlıyor diye gözüküyor ama birinci derste hiçbir şey gözükmüyor. Ve birinci ders normalde 14'te. Sayfayı yenileyelim. Niye böyle oldu? Ders yok mu diyeceğim. Üf, yenileyince düzeldi. <laughs> Of ya, ben de biraz sevinmiştim. Neyse, tarih dersi. Tarih dersini seviyorum. Bu arada o gözaltı maskeleri çok iyi geldi. Yani bilmiyorum, psikolojik de olabilir ama benim çok hoşuma gitti ferahlatmaları falan. Ama 10 lira verir miyim her seferinde bilmiyorum, emin değilim.
Fark etmez bana herkes nasıl.
Gülçin hocam, umarım bana kızmazsınız. <laughs>
Fikir verdim yani. Olur hocam, bence de güzel bir fikir.
Hocam, eğer bu videoyu izliyorsanız sizi çok seviyorum. Bir çekmek istedim anı olması için. Arkadaşlar el sallarsanız çok sevinirim.
Tamam. Hocam ileride de bunlara bakıp artık deriz nasıl ders yapıyormuşuz.
Parlamayın. Ben zaten sizden almadım mı? Sizin gruptan da aldım. Ben bazı sınıflarımı açtırıyorum böyle. Eğer açanlar olursa şey yapıyorum, arşivime koyuyorum.
Evet. Tamamdır.
Sonra atarsın.
Teşekkür ederim.
Türk İstanbul'dan Mustafa Kemal çıkacak. 3 gün yolu sürecek. Samsun, Avda, Amasya, Erzurum, Siirt. Ne yapacağız biz Ankara'yı? Başkent. Yani Atatürk. Şimdi Mustafa Kemal Samsun'a
Şimdi moladayız. Aslında mola bitmek üzere. Hep bu sorunu yaşıyorum. Tam böyle diyorum ki evet teneffüs oldu işte biraz şey yapayım. 2 dakika sonra bir bakıyorum 10 dakika geçmiş oluyor. Neyse, tarih dersi çok keyifli. O yüzden buna şikayet etmeyeceğim. Size de gösterdim zaten hocamızı. Tarih dersini bir inkılap görüyorken sevdim 8. sınıfta. Onun dışında hiç barışmadı. Hani böyle sevdim ama böyle ezberleyip falan geçtim hep. Ama ilk defa böyle hani kafamda oturttuğumu bazı şeyleri ve bunun hoşuma gitmeye başladığını fark ediyorum. Bunun da tabii ki hocamın da etkisi var ama bence şunun da etkisi var. Gerçekten Outlander izlemeye başladığımdan beri tarihe ayrı bir sempatim var. Çok güzel bir dizi. Hani uzun zamandır böyle bu kadar kitlenerek bir diziyi izlememiştim. Şu an ikinci sezonu biraz sıkıcı ama ilk sezonu muhteşemdi. İkinci sezonu belki yarıda bırakabilirim ama birinci sezonu o kadar beğendim ki. Yani çok iyiydi. İzlemediyseniz izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim ve tarihe olan böyle bakış açım değişti resmen. Hani artık böyle şey kafasındayım. Hani şimdi tarih öğreniyoruz ya. Şimdi ben atıyorum şu an işte Kurtuluş Savaşı hazırlık 1919'da bundan tam 100 sene öncesine gitsem, dizide de çünkü kız 200 sene öncesine gidiyordu. Hani ne yapardım diye düşünüyorum. Hani onlara nasıl tavsiyeler verirdim? Onlara şey diyebilir miydim? Hayır bak bunu yapma, ben bunu biliyorum. Bu böyle olmayacak, böyle olacak falan diye böyle stratejik şeyler verebilir miydim falan diye düşünüyorum böyle. Bunu yapabilmek için öğreniyorum kadar. Şimdi derse geri gidiyorum. Bay bay, sizinle sonra görüşürüz. Evet, ikinci ders de bitti. Şimdi öğle yemeği menümüz. Yoğurt ve pilav ikilisini çok seviyorum gerçekten. Bu arada pilavı kendim yaptım. Gerçekten bu kadar kolay görünüp yapması bu kadar zor olan başka bir yemek olamaz. Ama artık başarıyorum. Evet, yine bir ders arasındayız. Uzun teneffüs, 20 dakikam var. O yüzden ben de balkona çıktım. Gölgedeyim çünkü kafam yandı. Denize gidemiyorum. Yani gideceğim aslında bugün ama 6'dan sonra gidebilirim. 6'dan sonra gitsem de yani artık giremeyeceğim galiba. Arkadaşlar şimdi Arda geldi. Merhaba Arda.
Merhaba.
Bize ne söylemek istersin?
Vallahi Azra ablanın kanalına abone olun. Bir de like atın, o kadar.
Arda çok şikayetçi, daha sık video atmamı istiyor.
Evet.
Tamam, bunu dikkate alacağım Arda. Teşekkür ederim. Akşam güneşi de güzele vurulmuş arkadaşlar. Şu anda balkonumda güneşleniyorum. Hava çok güzel. Yarım saattir burada oturuyorum. Kitabımı okuyorum. Ay birkaç fotoğraf çekileyim. Işık çok güzel şu an.
Evet. Şu an Azra aşağıda, ben. Geliyorum. Sushi yapacağız.
Baksana kıvamı şey oldu be. Biz bunu acaba keşke normal pilavlık pirinçle mi yapsaydık? Pilavlık pirinç kullanmamız lazımdı sanki. Arkadaşlar selam herkese. Bugün sushi yapıyoruz sizinle beraber. Bir yandan da Galaksinin Koruyucuları izliyoruz. Şimdi biz geçen haftalardaki kapanmada bu tarifi yapmayı denedik. Ve aslında kıvam olarak çok başarılı olmasa bile, çünkü pilav çok sıcakken yapmaya çalıştık ve hep keserken hepsi dağıldı. Ama kesmeden önce hiç sıkıntı yoktu. Sarma işlemini falan da bayağı iyi yapmıştık. Nehir'le böyle ekip çalışması yapmıştık. Ve tadı da çok şaşırtıcı derecede güzeldi. Normalde biz biliyorsunuz İrem'le sushi yedik ve ben hiç sevmedim. Ama bu sushi'de tamamen hani kendi sevdiğimiz malzemeleri koyuyoruz. Yani Nehir'in de benim de sevdiğim malzemeler içinde ton balığı olacak, işte salatalık, turşu. Ve dışı da bildiğiniz pilav yani. O yüzden güzel oluyor. Hani gerçekten yemesi ilginç oluyor gece yarısı özellikle. İşte böyle şimdi ne yaptığımızı söyleyelim bu arada. İnsanlar yani bu tarifi yapmak isterse.
Hı.
1 su bardağı pirinç ve 2 su bardağı suyu böyle haşlıyoruz yani. Bu pirinç tamamen suyu çekecek. Sonra bunu tuz, şeker ve sirke ilave edeceğiz. Yani tamamen evinizde olan malzemelerle yapabilirsiniz bu tarifi. Çok haklıyım değil mi? Boş yapmıyorum.
Evet.
Çok iyi.
Sonra işte
Malzemeleri koyuyoruz yani.
salatalık, turşu. Ama gözükmek için eğilmemiz gerekecek. Bence bu oldu.
Bence biraz daha olsun sonra kapatalım.
Onların altına koyma. Onları kaldır.
Hayatım başka türlü olmuyor.
Hayat. Durmaz o ya.
Lan oğlum.
Biraz önceki yer çok iyiydi bu arada.
Al. Hah, ne oldu?
Biraz önce daha iyiydi.
Ne oldu? Oldu oldu oldu. Aa Nehir, kötü bir haberim var.
Bakalım. Mayonez yok mu?
Mayonez yok. Sirke de yok.
Allah'ım ya. Sirke zaten dolapta olmaz Azra.
Sirke biz dolapta tutuyoruz.
Üzüm sirkesi var burada.
Tamam olur ya. Olur olur.
Ben ne verecektim?
Mayonez yerine yoğurt mu koyacağız?
Evet.
Neden?
Ne koyacağız başka?
Tamam.
Bu arada arkadaşlar biz bunu bir TikTok videosundan çaldık. Şey çalma muhabbetleri çok var. O yüzden çaldık söylüyoruz yani. TikTok'tan çaldık.
Çalma denmez ona.
Aldık.
TikTok'tan gördük, yaptık ve yapmaktayız. Bunu şimdi öbür kaba alalım. Bir şey diyeceğim. Bence bu az oldu. Çünkü
Bir tane falan yapabiliriz.
of, Nehir yapıştı işte.
Yok abicim. Sökeceksin.
Bir yemek kaşığı şekerimi koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz.
Oh. Tatlı kaşığı mı bu?
Ne? Oh shit.
İçeyim, ne yapayım bunu?
Dök. Yarısını dök oraya. Dök.
Tamam, bu tatlı kaşığı.
Tamam, okey. Bu hiç iyi gitmiyor.
Deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
<laughs> Deneyecek kadar midesi mi?
<laughs> Beni tanımadın mı hala?
Dene dene. Hadi ye ye ye.
<laughs> Dur.
Ne düşünüyorsun?
Fazla tuz koymuşsun. Ben birazcık daha yiyeceğim.
Hayır yemeyeceksin zaten çok az var.
Tamam azıcık ver ya.
Hayır ya. Başka bir şeyler ye. Değişik insan. İyi al bu kalanları ye.
Oldu canım.
Oldu canım ne az önce sirkeli pilav yedin.
Bunu açsana benim.
Bir şeye hayır dediğini görmedim. 6 senelik arkadaşım. Bir şey diyeceğim, yoğurt da bence çok iğrenç olacak bu arada da. Ranch sos mu koysak?
Olur aslında ya.
Ranch sos da mayonez sonuçta.
Yine yarısını koyayım.
Koy işte. Hayatım. Onu denedik zaten.
Bak diplerinde bak var. Fal bakıyor <laughs> sanki. Tadayım mı?
Aşkım her şeyi tatmak zorunda değilsin.
Ya ama tadının güzel olması lazım ki. Bakın.
İyi bence bunun şu an soğukluğu.
Tamam, sıra salatalık ve turşuda. Ben Özge Mola'yı çok severim.
Özge Mola diye biri yok. Ezgi Mola.
Ha.
Kabuklarını soyacak mıyız?
Yani hemen.
O zaman soyacak lazım. Soyacak.
Acaba şey mi yapsak? Hani öyle ince ince soyuyor. Hani öyle mi içine koysak? Soy bak mesela burasını. Onu mu koysak? Ha?
Mantıklı. Onu iyi. Şimdi bunları çok ince bir şekilde kesiyorum.
Ya onu soyarak dedik ya.
Düştü. Hayır ya öyle güzel değil. Böyle biraz daha ağza gelsin, anladın mı? Hey bu tamam bence, hadi. Sen şey yapsana. Tahtayı streç filmi falan çıkar.
Streç film yoksa ne bok yedik?
Bilmem.
Alüminyum folyo var.
Olur mu? Olur.
Ne olur?
Ya baksana durmuyor bile. Kayıyor sürekli. Şey falan yapmam lazım mı? Elimi ıslatmam lazım.
Evet evet.
Evet, şimdi ben size sohbet etmeye geldim canınız sıkılmasın diye. Gördüğünüz gibi çok keyifli yapması ama izlemesi daha keyifli. Böyle güzelce parmaklarımla düzleştiriyorum. Elinizi mutlaka ıslatmanız lazım yoksa şekil vermesi çok zor oluyor. Elinize yapışıyor sürekli. Daha sonrasında hazırladığımız ton balığı karışımını güzelce sürüyorum. Üzerine de salatalık ve turşularımızı ekliyorum. Sarma işlemini Nehir'e bırakıyorum.
Nasıl gidiyor? Oluyor mu sence?
Oluyor bence. Çek biraz. Umarım olmuştur.
Oluyor bence. <laughs> Aç.
Açayım mı? Dın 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 dın.
Yes. Kız çok iyi yaptın ha. Bence çok elleşmesek mi?
Biraz bunu sarıp buzdolabına bekletelim mi? Şöyle sarıp biraz.
Tamam. Arkadaşlar size sanat eserimizi göstermek istiyorum. Yani bence gayet iyi. Bence çok iyi. Bir öncekinden daha güzel oldu. Çünkü bu sefer pilavı birazcık dolapta beklettik. Soğukken kestik ve bir anda kestim. Hani böyle... Evet, ne diyordum? Şu güzel olanları çekeyim. <laughs> Bir anda kestim böyle çat diye. Çünkü şöyle şöyle yavaş yavaş kesince dağılıyor. O zaman Nehir cheers.